Çok merak ediyorum nerede yaşayacağız. Biz de sıcak iklime geçiş yaptık artık. Bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Bu benim 2025 hedeflerimden bir tanesiydi YouTube'da. Yarın bir anda gitmeye karar verdik. Annem sağ olsun zaten tamamen ev yaptı burayı. Evde bayağı böyle yerleşti. Salonumuz şu anda böyle görünüyor. Biz gidiyoruz. Bir ay sonra bu evde görüşmek üzere. 1,5. Yeni bir Çerkezköy vlogundan herkese merhabalar. Bir haftadır, yani tam bir hafta olmadı ama bir haftaya yakındır yerleşme sürecindeydik. Hala da ufak tefek işlerimiz kaldı. Daha çocuk odasında birkaç tane işte koli yerleşmemiş şeyler var. Ama hiç dışarı çıkmadık bu süreçte. Sadece abonelikler, işte okul işlemleri, banka işlemleri, bunlar için dışarıya çıkmıştık. Şimdi bugün dedik pazar günü kendimize biraz izin verelim. Çerkezköy'de dolaşalım. Hem birkaç eksiğe bakarız ev için, hem bir şeyler yeriz. Etrafı da görmek, tanımak istiyorum. Çok merak ediyorum nerede yaşayacağız. Hava da sıcak ama Antalya'ya göre iyi tabii ki. Bizim olduğumuz yerde biraz böyle esintili. Akşamlar işte pencereler açık yatıyoruz. Tabii ki Kars'a göre çok sıcak. Kars hatta şu an buz gibiymiş duyduğuma göre. Biz de sıcak iklime geçiş yaptık artık. Şimdi gidiyoruz çarşıya doğru. Annem.
Cesur, dikkatli sür. Çevir direksiyonu.
Önce AVM'ye geldik. Böyle bir bölüm vardı. Cesur'un hemen dikkatini çekti tabii. Önce onun gönlünü yapacağız. <laughs> Cesur. Şimdi Koçtaş'tan biraz askılıklara falan bakacağız.
Annen nereye gitti?
Banyo için, havlu asma, tuvalet kağıdı asmak için bir şeyler alalım dedik. Onları monte ettireceğiz.
Otur bakalım.
Ama Cesur bıraktığımız her an oyuncaklara doğru koşuyor biraz önce olduğu yere. <laughs>
Dönüşte oynayacağız ya.
Bebek arabası koliyle gelmişti kamyonla. Daha hiç açmadık onu. Unutmuşuz, yanımıza alsaydık bir tık daha belki bebek arabasında rahat edebilirdik burada dolaşırken ama artık durmuyor da yani. Burayı görünce kendini atmaya çalışacaktı. Yapacak hiçbir şey yok. Bunlar yaşanacak.
Çerkezköy'de en mutlu eden şeylerden biri de File Market oldu. <laughs> Çünkü burada çok güzel şeyler var.
Bu ekmeklerden al bir tane de Cesur'a versin yesin.
Evet, alacağım ondan. Ekşi mayalı kuru domatesli fesleğenli bir baget ekmeği var. Sıcacık açtım, çok güzel. <laughs> Cesur yemeye başladı bile.
Bebeği gördün mü oğlum?
<laughs> Marketten sonra Çerkezköy Kent Ormanı'na bakalım dedik. Galiba şurası. Ama güneş olduğu için inmedik şimdi. Cesur parktan ayrılmak istemez. <laughs> Yani tam olarak burası mı, başka da var mı bilmiyorum. Konumda bu çıkıyor. Bir tane daha çıkıyor ama. Bir tane de yeni açıldı, çok güzel falan diye yazmışlardı bana. Biz şu anda tam bilmiyoruz. File Market'e kavuşunca benim akşam yemeği <laughs> sandviç oldu. Çünkü şu ekmek gerçekten çok güzel. Kendime şöyle bir şeyler hazırladım. Bugün zaten dışarıda yemiştik. Cesur uyudu. Annem yatmaya gitti. Ben kendime sandviç hazırladım. Halil de makarna yemek istedi. <laughs> Ona da burada makarna pişiyor, spagetti. Saat de şu an 11.30 falan. En son File Market'te kalmıştık galiba. Ondan sonra arabayla böyle her yeri turladık. Kapaklı'ya, Veliköy'e falan gittik. Yani arabayla geçtik. Kapaklı'nın içi çok güzel, böyle çok şirin ve buraya da aşırı yakın. Hatta benim Çerkezköy sıralamamda, yani tercih sıralamamda Çerkezköy'den önce Kapaklı'da bir anaokulu vardı. Onu yazmıştım. Anaokul diye onu öne yazmak istemiştim. Ama oraya daha yüksek puanlı biri yerleşti. Bana da burası geldi. Burası kısmetmiş. Ama orası da olsaymış üzülmezmişim. Veliköy'de de bir yer yazmıştım. Bir ilkokul yazmıştım. Ama Veliköy'ün böyle biraz daha Çerkezköy'den bir tık daha böyle uzak olduğunu bilmiyordum. Yani direkt Çerkezköy'ün merkezinde sanarak yazdım. Yani ben böyle işte mahalleleri seçerek, evlere falan bakarak yapmıştım tercihlerimi ama çok da tabii ilçeyi, ili hiç tanımadığım için çok da anlamadım yani hangi bölge nasıldır. Sadece birkaç tane kesinlikle yazma diye öneri gelen bir iki bölgeden okulları yazmamıştım. Bence güzel bir yer denk geldi ama bana da. Burada hani evimizin olduğu bölgede de okulum içinde her şey çok güzel görünüyor. Bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Seveceğiz burayı da kesinlikle. Öyle bugün Kapaklı'yı falan turlarken video çekemedim çünkü Cesur hep kucağımdaydı ve sıkılmıştı. Onunla böyle birazcık cebelleşiyordum arabada. O yüzden File Market'te kalmıştı video. Akşam dedim şöyle bir konuşayım. Şimdi sandviçimi yiyeceğim, çay içeceğim. Daha yeni oturdum yani bugün birazcık yorulduk. Evde de hala bitmeyen işler var. Yarın onlara devam edeceğiz. Şimdi biraz dinlenirken yorumlara cevap vereceğim. YouTube'dan gelen yorumlar var, Instagram'dan gelen mesajlar var. Bu arada Instagram'da 10.000 takipçiyi geçtim. Bu benim 2025 hedeflerimden bir tanesiydi. YouTube'da 20.000'i, Instagram'da 10.000'i geçeyim diyordum. Çünkü böyle hep yaklaşmıştım bu rakamlara ama geçemiyordum.
Ben geçtim aklıma. Pardon, çok özür dilerim. Bal çıktı da.
Bal mı?
Evet, bal varmış.
Nereden çıktı?
Saksı kolisindeymiş.
İnanmıyorum.
Kusura bakma ya.
Yok yok, önemli değil. Balkondaki saksı kolisinden bal çıkmış. Yani böyle bir saçma koliler vardı gerçekten taşınırken artık hani en son ne nereye girecek deyip yer bulamayıp koyduğumuz. Annem de onu bulup getirmiş şimdi. Şey diyordum. Hep yaklaşıyordum bu rakamlara ama 10.000 20.000 olamıyordum. YouTube'da hala olmadık ama Instagram'da böyle bir rakamı görmek beni çok mutlu etti. Çünkü sayfa gerçekten emek dolu bir sayfa, anılarımla dolu bir sayfa. Büyümek ister istemez motivasyonu arttırıyor, mutlu oluyorsunuz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Buradan da Instagram'dan da takip eden, yazan, yardımcı olmak isteyen herkese tekrardan çok çok teşekkürler. Çerkezköy'den de çok mesaj aldım. Hoş geldiniz, yardım edelim, ne ihtiyacınız olursa lütfen yazın, çekinmeyin diye. Hiç beklemiyordum açıkçası bunu da. Bu kadar fazla mesaj alacağımı çok mutlu oldum. Çoğuna da dönemedim. Dediğim gibi akşam bu saatlerde ancak oturabiliyorum. Şimdi biraz karnım doyurduktan sonra onlara döneceğim. Çünkü cevaplamayınca da kendimi kötü hissediyorum ve gözümden kaçanlar mutlaka oluyor çok fazla olduğu için. Bugün de böyle kapatacağız. Yarın tekrar ev işlerine devam ederiz. Yarın görüşmek üzere. Biraz önce elektrikçiler vardı. Mutfağa televizyonumuzu taktırdık. Salondaki televizyonumuzu da duvara sabitledik ve bir sürü duvar delinmesi gerekiyordu. İşte tablodur, aynadır, saattir, bunları astırdık. Cesur'un da şu kitaplığını sonunda yapabildik. Ben bunu Kasım ayında almıştım. Böyle demonte şekilde duruyordu Kars'taki evde. Böyle işte oda yapar mıyız? Seneye burada tayinimiz çıkmazsa oda yapınca yaparız falan diye bir düşüncemiz olmuştu. Ya da tayinimiz çıkarsa yeni bir evde yaparız derken yeni eve kısmet oldu. Şimdi buna kitaplarını dizeceğim. Çok beğeniyordum duvarda böyle bir şey. Burası böyle çocuk odası oldu ama henüz daha düzenlenmedi tabii. Şimdilik şu yatağında yatıyor, park şeklinde olan da. Eylül'de geldikten sonra ona Montessori bir yatak alacağım. Şurada işte küçük bir şifon yeri vardı. Oyuncak dolabı, çitleri.
Şu masası var. Aktivite masası. Onu koyarım alt kısma. Güzel oldu. Şöyle büyük beyaz halıyı da buraya serdik. Tamamen bitince tatlı bir çocuk odası olacak. Bu oyuncak dolabı da pek sağlam olmuyor. Böyle çekiyor çekmecelerinden her şeyi boşaltmaya çalışırken üzerine devrilme tehlikesi var. O yüzden oraya da bir vida yaptırdık. Halil sabitleyecek, telle bağlayacak oyuncak dolabına. Artık tek yatacağı için çünkü kalkabilir, bir şeyleri çekiştirip karıştırabilir. Tabii ki ben buraya kamera da koyacağım. Neyse, şimdi kitaplığımızı bir düzenleyelim. Kitaplığın son hali böyle oldu. Aşırı beğendim ya. Çocuk odasına tamamen bir hava katıyor bence bu kitaplık. Çok içime sindi. Cesur sürekli kitap talep ediyor tabii oradan. Hangisi annem? Hangisi? Bu mu? Bu mu? Hangisi? Bu mu? Şu. Hangisini seçtin göster. Hareketli süpermarket. Cesur bunu seçti. Bunu okuyalım, uyuyalım olur mu? Ağzını da yıkayalım. Aa, kim o bebek? Kendine doğru çevir. Bu kim? Cesur mu? Aa, burada da aşçı olmuşsun. Evet, mama hazırlamışsın. Bunu sana teyze almıştı doğum gününde. Çok güzel. Bakalım Cesur başka ne olmuş? <laughs> Aa, çiftçi olmuş Cesur. Çok tatlı. Ay, burada da cerrahsın. Hastaları tedavi ediyorsun. <laughs> Bu iki kitabı ablam Cesur'un birinci yaş gününde göndermişti. Böyle ismi özel olarak hazırlanıyor. <laughs> Çok tatlı bir şey. Biraz böyle yırtmaya müsait olduğu için kaldırmıştım ben Kars'tayken kanepenin altına. Şimdi tekrar ortaya çıkınca bir göstereyim dedim. Zaten hatırlamıyor. Böyle birinde mesleklerde fotoğrafları vardı. Diğeri de böyle bir hikayeleştirilmiş. En son Cesur ismi çıkıyordu işte. İsmi özel hazırlanmış. Bence inanılmaz güzel bir hediye. Böyle size de hediye fikri olsun. Çekeyim dedim biz bakarken. Sihirli Yolculuk diye bu arada sayfaları da var Instagram'da. Şöyle bir kutuda gelmişti.
Annemle Halil Cesur alıp kargoya gittiler. Ben de yeni evde ilk defa tek başıma kaldım. Ve bir önceki videomu kapatmamıştım. Onun sonuna şöyle kısa bir sohbet ettim. Çerkezköy'deki ilk izlenimlerimizden bahsettim birazcık, işte nasıl bulduk burayı diye. Sonra da yarın bir anda gitmeye karar verdik. <laughs> O yüzden bugün eşya toplayacağım işte. Hem yazlık götüreceğimiz kıyafetlerimiz hem de karavana gidecek bazı malzemeler var. Onları toparlamam gerekiyor. Ya zaten gidecektik birkaç gün ama dedik hani bayağı da işler halloldu. Ufak tefek şeyleri de biz döndükten sonra halledebiliriz. Annem sağ olsun zaten tamamen ev yaptı burayı. Hakkını ödeyemem hiçbir şekilde. Geldiğimizde de biz kalan ufak tefek şeyleri halledeceğiz işte perde gibi. Çoğu zaten uyum sağladı. Birkaç böyle koridoru halımız tam uyum sağlamadı. Onu kestirmeyi düşünüyoruz. Şimdi Cesur gelir, onu uyuturum, sonra toparlanmaya başlarım. Yarın da işte erkenden çıkarsak akşama Antalya Kumluca'da oluruz diye düşünüyoruz. Bakalım 10 saat sürüyormuş Tekirdağ'dan Antalya. Biz Çanakkale üzerinden gitmeyi düşünüyoruz, İstanbul'dan geçmemek için. O güzergahı kullanacağız bu sefer. Bayağı bir güzergahımız değişti tabii Kars'tan sonra böyle Türkiye'yi uzunlamasına gidiyorduk. Artık aşağıya doğru ineceğiz. Evde bayağı böyle yerleşti. Davlumbazımız takılamadı sadece. Dün elektrikçiler biz de yapmıyoruz dediler. Burada kolisinde duruyor. Onu geldikten sonra artık teknik servise taktıracağım. Mutfağa şuraya televizyonumuzu taktırdık. Küçük televizyonu. Çok güzel oldu bence, direkt masada şurada olduğu için. Ben zaten tüm vaktimi mutfakta geçiriyorum <laughs> kışında. Ve geceleri Cesur uyuduktan sonra. İşte şuraya saat takıldı. Girişimiz bu şekilde. Salonumuz şu anda böyle görünüyor. Bu 2000 parçalık harita puzzle'ımı da ben yapmıştım. Bunu da astırdım buraya, bence çok güzel oldu. Televizyonda tekrar duvara monte ettirdik. Şöyle size kısa bir ev turu yapmış olayım. Bilmiyorum dolu ev turu çeker miyim çünkü sonrasında. Banyoda şöyle bir mobilya aldık, arasına çamaşır makinesiyle kurutmayı üst üste koyduk. Böyle çok kullanışlı oldu. Çocuk odası şimdilik böyle, gelince Cesur'a yatak alınacak. Karartma perdesi takılacak. Yatak odamız şimdilik böyle. Ve şu küçük odada böyle oldu. Buradaki dolaplar inanılmaz kurtarıcı oldu. Şu süpürgeyi falan duvara monte ettirdim. Çok rahat olacak artık. Halil bilgisayar masasını kurdu. Böyle evimiz. Hoş geldin.
Terliklerimizi çıkaralım oğlum. Burada.
Çıkaralım hadi.
Dışarıda çıkar. Evet. Önce ben çıkarayım.
Omza bak, omza.
Orada buraya mı geldi? Oradaki kızlar onu sevdi.
Omzundan öpebilir miyim?
Mimi.
<laughs>
Donunu yırtmış gece. Donunu yırtmış oğlum benim. Hadi kalk gidelim.
Anne.
Antalya'ya gideceğiz, gel.
Gidelim mi? Antalya'ya gidelim mi? Hadi diyor.
Antalya'ya dedenin yanına gidiyoruz. Cesur, dedenin yanına gidelim hadi.
Biz gidiyoruz. Bir ay sonra bu evde görüşmek üzere. 1,5. Çanakkale Şehitliğe geldik şimdi. Burayı ziyaret ediyoruz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Muhtemelen Eceabat'tan feribotla Lapseki'ye geçeceğiz, Çanakkale'ye. Burada gerçekten bambaşka bir hava var. Burada olanları düşündükçe insanın tüyleri diken diken oluyor. Görülmeye değer bir yer yani, mutlaka görülmeli. Ben ikinci kez gelmiş oldum. Cesur ilk kez geldi ama hatırlamayacak. İleride belki bir okul gezisiyle belki bizimle tekrar gelir o da. Cesur, nereye geldin sen? Nereye geldin? Çanakkale.
Evet.
Şehitlik. Çanakkale'de.
Dedelerimin yanına geldim dedi.
Eceabat'a geri döndük. Şurada çok güzel evler varmış bu arada. Şuradan feribot kalkıyor. Dur yolcu yazısı vardı. Dağdaki meşhur. Ama biz öncesinde şu ilerideki lokantada balık ekmek yiyelim dedik. Acayip de rüzgar var. Denizden anlaşılıyordur. Rüzgara bakar mısınız saçlarıma? <laughs> Biz balayını Bozcaada'ya gelmiştik. O zaman da Halil İstanbul'da çalışıyordu. İstanbul'a döneceğimiz için işte hem şehitliği ziyaret ettik hem de Tekirdağ üzerinden dönmüştük İstanbul'a. O zaman burada balık ekmek yemiştik tam burada. Tekirdağ'dan da tek geçişim odur yani, geceydi ama arabayla geçmiştik. O yüzden hiçbir şey görmemiştik.
Evet gibi.
Ne yemiştik biz önce acaba?
Ben hatırlamıyorum. Ya sandalye yedik ya mezgit yedik.
Uskumru ya da sardalya.
Sardalya aynen.
Alemta balık evine oturduk. Sardalya söyledik. 3 tane ekmek arası kılçıksız. Sardalya'nın zamanıymış değil mi şimdi? Ama turşu suyu yokmuş ya. Hayallerim yıkıldı. Turşu suyu çok güzel oluyordu yanında.
Kızım. Mama yiyecek misin oğlum? Nereye gidiyoruz biz? Denize mi gidiyoruz? Gemiye binecek mi? Gemiye. Gemi. Gemi.
Gemi.
<laughs>
Gemi evet.
Gemi. Çok güzel söylüyor.
Evet.
Deniz. Denizi gördün mü?
Gördün mü oğlum? Gemi gidiyor. Aa, gemi.
Balık ekmeğimiz geldi. Turşu suyu da olsa mükemmel olacaktı ama yapacak bir şey yok.
Yok şimdi. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
1200 liraya veriyor işte.
Feribota biniyoruz. Bozcaada'ya geçerken binmiştik. Bu da ikinci binişimiz. Hareket ettik. Denizi özlemişim. Çerkezköy'de başlayan vlog Antalya'ya doğru devam ediyor. Dün Çanakkale feribottayken video nerede bitecek acaba diyordum. Şu anda karavandayım. Dün gece geldik Kumluca'ya. O kadar yorulduk ki yolculukta, yani Kars'a giderken bile arabayla bu kadar yorulmuyordum. Çünkü 2 gece 3 gece kalıyorduk. Ama böyle direkt gelmek ve sürekli sıcak havaya gelmek birazcık yordu bizi. Neyse şimdi biraz dinlendik. Hemen geldik bir karavanı kontrol edelim diye baktık. Çok özlemişiz, böyle yeni bir yolculuğa çıkmak için çok heyecanlıyız. Neyse zaten o videolar ayrı ayrı kanalda olacaktır. İlerleyen zamanlarda karavan videoları bu sene çok daha fazla olacak zaten. Çünkü karavan da bizimle geliyor. Bu video artık Çerkezköy'de başladı, Çanakkale'de devam etti falan derken çok karışık bir video oldu. Uzun bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Bakacağım artık editledikten sonra. Kısa bir video muhtemelen. Ama artık dedim ki o kadar bir karışıklığa doğru gidiyor ki artık bunu bitireyim de tatilde yeni bir video başlatayım artık Antalya'da. Yarın ablamlar da gelecek çünkü. O zaman şimdilik burada size veda ediyorum. Yeni tatil videolarında, karavan videolarında ve devamında Çerkezköy'de tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.